Anadolu Okul Öncesi Özel Eğitim Kurumları Derneği Başkanı Hasan Uzun Kanal 23'ü ziyaret etti.
Anadolu Der Başkanı Hasan Uzun Kanal 23'ü ziyaret etti. Dernek Başkanı Hasan Uzun, 7 ay önce Elazığ'da kurdukları Anadolu Okul Öncesi Özel Eğitim Kurumları Derneği ile ilgili bilgi verdi. Uzun, derneğin kuruluş amacından bahsetti.
Yani sorunlarımızı birlikte çözmek, birlikte geliştirmek, birlikte büyümek, birlikte eğitim öğretime katkı sağlamak amacıyla oldu. Ha neden okul öncesi? Bir çocuğun yetişirken temelinin sağlam olması gerekiyor. Okul öncesi de temel eğitim dediğimiz bölümdür. Yani yalnız anaokulunu kapsamıyor, ilkokulu da kapsıyor bu süreç.
Dernek Başkanı Hasan Uzun, dernek olarak Elazığ'da vatandaşları okul öncesi eğitim konusunda bilinçlendirmek ve bu eğitimin öneminin anlatılabilmesi için çalışmalar yürüttüklerini kaydetti.
Biz inşallah bunu büyüteceğiz. Geldiğimiz günden itibaren okul öncesinin önemini, gerekliliğini ısrarla söyledik, anlattık. Bunun için kurumlarımızla birlikte tanıtım günlerini yaptık. Önümüzdeki süreçte de diğer kurumlarla işbirliği çalışmasını yapacağız. Yani ilde yalnız okul öncesi değil, yani devletin okullarıyla da işbirliği içerisindeyiz. Onlarla birlikte istişareler yapıyoruz, konuşuyoruz.
3 yaşına giren bir çocuğun sosyal ortama girmediği sürece gelişiminin gerileyeceğinin altını çizen Hasan Uzun, amacımız 3 yaşında okula gitmeyen hiçbir çocuğun kalmaması diye konuştu.
Biz de diyoruz ki 3 yaşına doğru giden bir çocuğun dört duvar arasında kaldığı her gün, ama her gün o çocuk büyümesi badanaş ediyor, geriye doğru gidiyor. Mutlaka ama mutlaka 3 yaşına doğru giden çocuğun ne yapıp ne edip gitmesi lazım. Bizim amaçlarından, derneğin amaçlarından bir tanesi de kesinlikle 3 yaşına gelip de okula giden, gitmeyen hiçbir çocuk kalmasın istiyoruz.